Siz hiç yirmi dört saat boyunca noodle yediniz mi? Bu çılgınlık! Noodle, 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 noodle. Ya birader sabah sabah noodle mı yenilir ya? Oğlum midemin içine edeceksiniz ya. Yardım! Noodle, noodle. Kalkalım hadi. Şimdi biraz dışarı çıktık, motor turu yapalım dedim. Hadi yanımızda.
Uçuyoruz arkadaşlar, hem uçuyoruz hem donuyoruz.
Vallahi şu an Adana buz gibi yani, öyle söyleyebilirim. Adana'nın soğuğunu çekiyoruz ama diğer şehirler gibi kar göremiyoruz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya milletin oraya kar yağıyor, soğunu biz çekiyoruz. Ayıp günah ya. Bizim suçumuz ne, günahımız ne? Yazın biz yanıyoruz, kışın biz donuyoruz.
Yemin. Hiç sorma ya. Biraz da biz görelim birader karı ya.
Ha. Kimdi lan o kar yağsın ortalık yumuşar serinler diyen? Gelsin ben onun anasını bacısını ellerinden öpeyim.
Ee, şimdi noodle almaya geldik. Marketteyiz. Kanka ne alalım?
Noodle mı alıyoruz?
Hmm, noodle alalım.
Noodle.
Hangisini alalım ama? Abo. Şuraya bak.
Hangi renk seversin?
Bak ne alalım biliyor musun? Hazır noodle'a gerek yok ya. Biz zaten evde yiyeceğiz yirmi dört saat boyunca. Burada acı baharatlı var. Burada soya soslu var.
Soya soslu.
Oo, special var. Bence bir tane Ali bundan alalım.
Beşli al ondan daha aynen.
Tamam, bir tane beşli alalım. Tamam mı?
Ama sabahtan akşama kadar yiyeceksin ona göre.
Aynen öyle. yirmi dört saat boyunca. Bir tane acılı alalım. Burada special var. Acaba nasıl tadı? Bunu da alalım. Çünkü yirmi dört saat bir gün boyunca yiyeceğim yani.
Bunu da ya. Aynen.
Bir tane de burada körlü var. Körlü alalım. Hepsinden alacağım ya.
Mide diyecek artık yeter gayrı yeter.
Kaç tane aldık?
Beş tane burada, üç tane burada, toplam sekiz tane.
Günlük bana yeter mi peki?
Günde üç tane yemen yersen, yani her öğünde üç tane yersen yeter bence.
Yeter ya.
Üç, altı, sekiz.
Midemizi zehirleyeceğiz. İlk defa böyle bir video çekiyor. Hadi gel kasayı da ödeyelim şunları.
Mide.
<laughs> Mide spamsı geçireceğiz ya. Başka bir şey gerek yok. Zaten aldığımız bu yani.
Var.
Hadi gidelim.
Yani.
Noodle'larımızı almışak. yirmi dört saat boyunca üç oyun, dört oyun, beş oyun, hatta altı oyuna kadar yeterli bana arkadaşlar. Sabah kahvaltım, ilk bunu yapacağım. Daha haydi hazırlanmaya geçelim. Umarım yanlış yapmam lan. İlk defa bir noodle yapacağım ya. Dur bakalım, tüpü yakalım. İnşallah eve yakmam bugün. Şunu bir açalım. Şunu bir açalım. Su biraz kaynadıktan sonra arkadaşlar noodle içine katacakmışız. Karıştıracakmışız. Kıvama geldiğinde hazır hale geliyormuş. Burada sosları var. Hiç bilmiyorum. Hepsini mi katmam gerekiyor acaba? Dur bakalım. Suyumuz kaynamaya başladı. Noodle içine atacağım arkadaşlar. Böyle açtım zaten. Evet. Noodle'ımızı atıyoruz. Oh.
Noodle'ımızı attık, şimdi olur. Yemeğe geçince kamerayı tekrardan açarım. Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün ben sabah kahvaltımda vazgeçilmez olan noodle, noodle'ımı yiyeceğim arkadaşlar. Öncelikle bir tadına bakalım. Oğlum, oğlum çok acıymış lan bu. Oğlum sabah sabah niye acılı noodle yaptım ben ya? Orada normal türlü de vardı. Her neyse yaptık artık, yiyeceğiz. Mecbur israf olmayacak, yiyeceğiz arkadaşlar. Bugün yirmi dört saat boyunca gördüğünüz noodle'ı yiyeceğim. Tadım testi de yapacağım. Yani bu acı soslu arkadaşlar. Acı soslu biraz acı. Acı sevmeyenler için uygun olmayabilir ama güzel. Genel olarak sosu mosu güzel yapmışım ben. Arkadaşlar videolarda beğeni ve yorum çok güzel gelirse bir sonraki video bir önceki videodan daha güzel çekmeye çalışacağım. Mezarlıkta bir gün geçirelim mi? O aklımda. Cinli köy'e gideceğim. O da aklımda. Güzel videolar bizi bekliyor bence. <laughs> Oğlum çok acı lan bu. Yemin ederim çok acı. Yanıyorum komşular, yetişin. Oğlum çok acılıymış lan. Aa, hayatımda bir kere ya da iki kere noodle yemişimdir. Yani yirmi dört saat biraz ağır olacak ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz, yiyeceğiz yani. Sabah kahvaltısı noodle'ımızı yedik. Şu an ağzım acayip derecede yanıyor. İnşallah midem ağrımaz. Bunun bir girişi var, bir de çıkışı var yani. Arkadaşlar bitirdik birinci öğünümüzü. Hadi hayırlısı. Bir insan bir günde kaç öğün yemek yer? Burada noodle tablomuz var. bir, iki, üç. En fazla üç öğün yer değil mi? Ben yine de abarttım. dört, beş, altı. altı öğün noodle diyeceğim bugün. Birinci öğünü daha demin yedik sabah. Evet, acılı noodle'ımızı yedik. Tamam, bunun üstünü kapatıyoruz. Oh be, bu bitti. Sonra beş öğünümüz kaldı arkadaşlar. Bugün full noodle yiyeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci öğün. Film izliyorum. Film izlerken yiyeceğim. Siz de beni izleyin.
Sen yarimi dun,
Ana! <laughs>
sevduğumu dun.
Oğlum sonu çok kötü bitti ya. Şaka yapıyorum, ağlamıyorum ama yemin ederim çok duygusaldı ya. Daha demin Evim Sensin'i izledim. Acayip duygulandım ya.
Arkadaşlar biraz mideniz bulanabilir. Ben olduğu gibi yiyeceğim yani. İki çubukla yiyemem yani. Çatalı bandıracaksın yiyeceksin yani. Öyle bandıracaksın. Ağzına geleni yiyeceksin yani. Şu an acayip canım var ya, kebap istiyor, lahmacun istiyor, hamburger, pizza ama biz noodle yiyoruz ya. yirmi dört saat boyunca noodle yenilir mi ya? Oh, suyu da çok lezzetli ya. Abi kemik suyunu neyle kaynatıyorsun? Ananı. Lan o değil de mide spazmı geçireceğim ya. Şiştim birader. Bu noodle full hamur işi herhalde. Bak bitti. İkinci öğünümüzü de bitirdik. Canım sıkıldı, biraz dışarı gideyim. Yanıma da bir hazır noodle'ımı alayım. Dışarıda da yiyelim noodle'ı. İkinci öğün de bitti. Çuku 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 çu. Sana da noodle alayım mı? Ha? Beraber yiyelim mi? Beni tek bırakma. Beni tek bırakma. Bugün yirmi dört saat boyunca noodle yiyeceğim. Beraber yiyelim mi? Uyuma, kalk. Alacağım da sana alacağım. Kudu kudu. Ver elini ver. Elini ver. Arkadaşlar dışarı çıktım. Tabii ki de noodle'ımı yanıma aldım. Bu sefer hazır noodle aldım. Çok kolay yapılması. Açıyorsunuz, içinde soslar çıkıyor. Onu kenara katıyorsunuz. Ondan sonra sıcak suyu kattıktan sonra zaten yumuşuyor. Direkt oluyor yani. Şu an çok lezzetli görünüyor. İçine de bir tane de kaşık veriyorlar. Bu benim üçüncü öğünüm olacak galiba. Yiyelim. İçimiz dışımız noodle oldu be. Ama bir şey diyeyim mi? Diğer noodle'lara kıyasen bu daha yumuşak sanki. Bu arada en sevdiğiniz yemek ne arkadaşlar? Herkes yoruma gelebilir mi? Benim en sevdiğim yemek lahmacundur. Pizza olabilir, hamburger olabilir. Fazla noodle sevmem normalde ama bu güzel olmuş. Acı sevmeyenler arkadaşlar acı sosunu biraz az katın. Çünkü hepsini katarsanız çok acı oluyor. Bir de normal noodle'dan nuggle, nuggle, noodle. Normal noodle'dan arkadaşlar bu fazla gibi biraz. Eve gideyim de üçüncü öğünün üzerini çizeyim.
Son olarak <coughs> arkadaşlar suyu o kadar acı ki genzinizi yakıyor. Bu da bitti. Şöyle göstereyim. Umarım, aa üstüme döktüm. Bitirdik. Evet. Sonunda bunu da bitirdik. Üstümüzü de mahvettik yani. Arkadaşlar noodle'ımızı yedik. Şimdi çarşıya gidin, biraz eğlenim, biraz gezeyim, kulaklık takayım, yürüyüş yapayım. Ondan sonra eve gelim. Haliyle yürüyüşten sonra biraz daha acıkacağım. Maalesef ki <laughs> noodle yemeye devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Evde görüşmek üzere o zaman. Bay bay. Arkadaşlar çok fazla yaptım. Büyük ihtimal akşama kadar acıkmayacağım. Bak şuraya. Gel kameraman yaklaştır. Şöyle. Oo çok sıcak. Şunu komple yersem bence doyarım yani. Full yiyeceğim, bunu bitireceğiz. Şunun hepsini yesem herhalde akşama kadar acıkmam diye düşünüyorum. Biraz çılgınlık yapacağım. Üstüne marul doğrayacağım. Ne alakaysa bilmiyorum. Birisinde gördüm. Biraz marul doğrayalım. Evet. Biraz da üstüne limon suyu dökeceğim. İnşallah zehirlenmeyiz. İlk defa böyle bir noodle yapıyorum. Tadıma geçelim. Vallahi korkuyorum. Herhalde zehirleneceğim yani. Biraz havaalanı balkona çıktık ya. Yemeğimizi yaptık. Vallahi marullu, limonlu bir şey yaptık yani. Biraz korkarak yiyeceğim. Yapacak bir şey yok ama bu bana yeter. Bak hava kararmak üzere, akşam gece yapmadan önceye kadar karnımı tok tutacağına inanıyorum ben. Başlıyorum. Hadi afiyet olsun. Kaşıkla yiyeceğim. Merhaba, merhaba ablacığım. Gel noodle yiyelim beraber. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Komşular herhalde beni deli sanacak ya.
Oğlum marullu limonlu ne kadar güzel oluyormuş ya. Ben keşfettim. Bunu ben keşfettim yani, yalan yok. Sadece birinde marul görmüştüm. Limonu üstüne ben sıktım yani. Arkadaşlar aranızda abone olmayan varsa abone olmayı unutmayın ben. Yani bu benim kaçıncı öğünüm artık unuttum da yemin ederim noodle görmek, duymak, bilmek istemiyorum ya. O derecede bıkkınlık geldi. yirmi dört saat diyorum ama ben dolu dolu yiyorum, görüyorsunuz yani. yirmi dört saat boyunca Luna Park'taki tüm aletlere bineyim mi? Günümü orada geçireyim. Nasıl? Ben olur yani. Bence olur. Hadi şunu bitirelim de. Bak yemin ederim şiştim ya. Baksana. Ama bir şey söyleyeyim mi? İyi tok tutuyor. Geceye kadar bence acıkacağımı düşünmüyorum. Acıkırsa bir tane daha yapar yerim. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Yarına kadar yemem gerekiyor. Videonun konsepti bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ah, gece görüşmek üzere o zaman. Bay bay. Arkadaşlar şu an saat çok geç. Ama yemek yemeden uyumayacağım. Hayda. Arkadaşlar şu an annem börek açıyor. Ispanaklı börek herhalde. Bunu bana yapmamalısın ya. yirmi dört saat boyunca ben noodle yiyecektim ama. Lan ben dayanamam ki, şuraya bak. Abi şuraya bak ya. Ne kadar güzel gözüküyor. Çayla güzel giderdi ya. Ama maalesef bugün noodle'dan başka hiçbir şey yemedim. Ah ah. Ah, yapılır mı bu? Maalesef canım çok çekiyor ama yemeyeceğim, yemeyeceğim, yememeliyim. Dayanacağım, kendimi tutmam lazım. Nefsimi koruma zorundayım. Haydi gelin noodle'ımızı yapalım. Evet, noodle'ımızı yaptık. Son bir öğün kalmıştı. Şunu da yiyeyim. Artık kurtulayım bence. Bu kadar zor bir videonun çıkacağını inan hiç tahmin etmedim. Ne var ki dedim. Ama çok zorlandım. Gerçekten çok zorlandım. Hadi bismillah diyerekten bugünü sonlandıralım. Hemen bitirmek istiyorum. Hadi. Ah, sonunda bitti. Sonunda bugünü sağ salim atlatabildik ama midem ağrımaya başladı artık. Çok kötüydü. Ay, noodle'ların tadı çok güzel ama sürekli aynı şeyi yerseniz o güzel şey bile kötü geliyor size. Mesela ben öğle yemeğini yiyorum ya, akşam aynı yemeği yiyemiyorum. Bugün tam tamına beş öğün aynı yemeği yedim. Noodle yedim ya. Hadi gelin beşinci öğünün üzerinde çizelim. Ha bu arada bak bitti ha.
Bitti yani, yedik. Beşinci öğünümüzü de karalıyoruz ve uyumaya geçiyoruz. Arkadaşlar beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. En ağır yirmi dört saatim bu oldu şimdilik. Çünkü hayatımda ilk defa bu kadar mutfakta vakit geçirdim. Hayatımda ilk defa bir gün boyunca aynı yemeği yedim. Bir sonraki yirmi dört saat videosu ne olsun? yirmi dört saat boyunca ne yiyeyim? Çiğ köfte olabilir. Size bırakıyorum. Yorumlara gelin. Of, ben bir tuvalete gideyim. Bay bay.